Yola çıktığımızda, bir şey yaptığımızda, bir hayal kurduğumuzda, bir idealin peşine düştüğümüzde niyetimizi Allah rızasıyla başlatırız. Onun varlığıyla beraber düşünürüz, ona dayanırız, ona güveniriz. Mesela işimize giderken helalinden kazanmayı, sağlık ve sıhhat içerisinde olmayı e, niyet ederiz olmaya.
Dilememiz lazım. Evet.
Evimizde yaşarken e, huzur ve e, saadet içerisinde yaşamaya niyet ederiz. Her şey öncelikle niyetle başlar ve niyetimize biz Allah rızası için baş, diye başlarız. Allah'ın adıyla başlarız. Onun varlığıyla başlarız. Daha sonra sizin ifade ettiğiniz ve esasında bütün milletimizin, Müslümanların bildiği o dualar var. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Tevekkel hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ne demek tevekkeltu alallah? Ben Allah'a dayandım, Allah'a tevekkül ettim. Bir işe başladım, bir yola çıktım ya da bir güne başladım. Ben bugünü bir mümine yakışır bir şekilde yaşamak istiyorum. Bu işi bir mümine yakışır şekilde bitirmek istiyorum. Bu çalışmayı en güzel şekilde tamamlamak istiyorum. Tevekkeltu alallah, Allah'ım sen bana yardım et. Yani Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır diyoruz ya. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla, iyilikle, güzellikle tamamına erdir, bana yardım et diyoruz. Yani dolayısıyla tevekkeltu alallah demek, Allah'ım sen beni yalnız bırakma, ben sana güvendim, sana dayandım. İlâ nihaye senin rızanı önemsiyorum. Benim için önemli ve öncelikli olan o. Hasbunallah. Allah bize yeter. Biz Allah'a dayanalım. Biz Allah'ın bizim için koyduğu hayat ilkelerine sarılalım. Bunun diğer boyutu budur. Biz Allah'a dayandık demek, Allah'ın koyduğu çizgi, onun gösterdiği hakikat, onun peygamberinin anlattığı hayat bizim yolumuzdur, umudumuzdur, çizgimizdir, vazgeçilmezimizdir demek. O ne güzel vekildir ve ni'mel vekil. O, o en doğru hayattır, o en hakiki ilkedir.